Merhabalar değerli arkadaşlar. Herkese iyi hafta sonları diliyorum. Piyasaların genel bir değerlendirmesini yapmaya çalışalım. Biz kapandıktan sonra S&P'ye bakıldığında S&P'nin de zayıf bir kapanış yaptığı görülüyor. Önce yurt dışı piyasalardan başlayayım. S&P piyasasının 3916 seviyesinde yatay bant içerisinde hareket ettiği görülüyor. Şu bölgedeki sert hareketinden sonra bu düzeltme normal karşılanacak bir düzeltme. Burada bir yatay bant kanalı oluştu. Önümüzdeki hafta bu kanal çok çok önemli. Bu kanalın aşağı doğru 3900'ün aşağı doğru kırılması 3800'leri ve 3750'leri gündeme getirecek. Buradan bir şekilde kanalı toparlayıp üste doğru yönelecek olursa, şu anda sat kanalı ve ters bayrak yapısı içerisinde yönelecek olursa, tabi bu 5 dakikalık grafik, biraz sonra daha orta vade bakarız. 3950 ve 4000 seviyesini, hatta biraz daha üstünü 4100'ü gündeme getirebilir. Bunu daha iyi anlayabilmek için periyodu genişletmek gerekir. 5 dakikalığı saatliği alırsak ne görürüz diye bakalım. Tabi daha önce bir yükselen hattan onay mahiyetinde bir yükseliş vardı ve o bölgeye doğru bir hareket başladı. Bunu uzatabilirler arkadaşlar. İsteseler bir kez daha onay için 4000 seviyesine doğru gidebilir. Ortalamalarının, saatlik ortalamalarının çevresinde hareket ediyor. Önümüzdeki hafta FED kararı var tabii. FED kararı nedeniyle panikle beraber aşağı doğru bir eğilim başlayabilir. Burada destek attı 3880. 3880 kırılacak olursa ise burada da yine ters bayrak şeklinde bir hareket var ki aşağı bölgeleri yine işaret ediyor arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Biraz daha geniş periyotta bakıldığında şu bölgenin de yine bir sat kanalı içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Tam şu kısımdaki destek hattında tutundu. Burada arkadaşlar bu kanalı izleyeceğiz. Eğer ki bu kanala tabii güçlü bir şekilde tepki gelmiş olsa 4300 liraya kadar yine sat kanalı şeklinde bir devam hareketi gelebilir. Uzatırsalar eğer bu işi, ama neticede bu hareketin ben orta vadede aşağı eğilimli olacağını ve düzeltmelerin aşağı doğru yöneleceğini değerlendiriyorum arkadaşlar. Yani şu bölgedeki hareketin belli bir ivmeden sonra aşağı doğru yöneleceğini ve beklentilerim daha aşağı seviyelerin, yani 3300 seviyelerin görülme ihtimalinin olduğunu düşünüyorum. 2023'ün dünya piyasaları açısından çok da iç açıcı olmayacağı dönemi göreceğimizi tahmin ediyorum arkadaşlar. Faiz kararlarındaki hızlı artış çok şirketi, özellikle bankacılık, sigortacılık ve tabii sanayi şirketlerini olumsuz etkiledi. Dolayısıyla bu olumsuzluk elbet reel ekonomiye yansıyacaktır ve iflasları gündeme getirecektir ki banka iflaslarıyla bu gündeme geldi. Daha önce geçen yıl İngiltere emeklilik fonlarının ciddi zararından bahsediliyordu. Tabii şu anda gelişmiş ekonomilerin kayıpları konuşuluyor. Bunun bir de gelişmekte olan ekonomilere yansıması olacak. Çin gibi ve diğer bazı gelişmekte olan ülkeler açısından da ciddi problemlerle karşılaşılabilir. O yüzden 2023 yılı hiç iç açıcı bir yıl olmayacak arkadaşlar. Çok fazla zikzakların olacağı bir yıl olacak. Kolay kolay bu ekonomilerin de toparlanmasını beklememek gerekir. Amerikan enflasyonunun, özellikle enflasyonla mücadele kapsamında aldığı kararların, faiz kararları piyasayı negatif etkilemeye devam edecektir diye temel analizimizi yapmış olalım.
BIST 100'e baktığımızda ne görürüz? BIST 100'de arkadaşlar şöyle bir yapı var. BIST 100'de olası kriz senaryosunda hedeflenecek yer diye bakarım. Eğer Amerikan piyasalarında veya bizde iç kaynaklı çok negatif tablo ile karşılaşırsak neresi hedef olur derseniz şu mavi hat orta uzun vadede arkadaşlar kriz durumlarında hedeflenecek yer diye bakarım. Burası en önemli destek, orta uzun vade alım için en uygun yer. Şimdilik oralara çok uzağız arkadaşlar. Şu anda yapı şu şekilde bir sat kanalı şeklinde bir yapı var. Bu yapıyı biraz daha uzatacak olursalar daha önce gittiğimiz tepe noktaya kadar, şurada destek bulacak olursa tepe noktaya kadar götürme ihtimalleri söz konusu olabilir. Ancak kapanış oldukça zayıf oldu. Cuma kapanışı ve bir mal çıkışı meydana geldi. Özellikle vadeli piyasalarda Yapı Kredi'nin arkadaşlar 55.000 long kontratını kapattığı görüldü ve en çok satan %80-90 satış tarafında yer alan kurum oldu. Tabii bu da piyasayı olumsuz etkiledi. Onun karşılığında tabii diğer aracı kurumların aldığı da görüldü. Yani long pozisyonların sert bir şekilde kapatılması ve satışların özellikle son saatlerde artarak devamı yeşil piyasayı, pozitif piyasayı negatife çevirmiş oldu. Genel haftanın özeti mahiyetinde, cuma günkü özet mahiyetinde bunu söyleyebiliriz. Genel olarak haftalığa bakıldığında zaten kırmızı bir hafta bekliyorduk. Kırmızı haftanın da karşılığı bu oldu. Bunun devamı gelir mi derseniz açılış çok çok önemli olacak arkadaşlar. Daha önce şu bölgeden gelen tepki hareketleri oluyordu 5100 seviyesinden. 5100 seviyesine doğru bir geri çekilmede tekrar aynı alım yapılacak olursa hareketin o zaman tekrar yukarı doğru ivmelenmesi, en azından obo işi gitmesi söz konusu olabilir. Ama buranın kırılımı 5000'in kırılımı ki 5280-300 hattı dirençti arkadaşlar, şu kırmızı çizgi hatırlarsanız. O kırmızı çizgi geçilemedi. Oraya kadar temas etti fakat devamı gelmedi. Buradan satış geldi ve günün en dibinde kapattık. Şimdi normal şartlarda bu grafik eğer kırmızı açmayacak olursa diyelim şöyle bir mumla, yani daha önce şu hızlı aktığı yer var. Oraya kadar bir tepki yeşil mumla karşılaşabiliriz. Yani buraya doğru bir uzanım söz konusu olabilir. Ancak şu bölgenin kırılımı 5100 hattının aşağı doğru akması durumunda düzeltmenin derinleşebileceği anlamına geliyor. 5000 seviyesi o yüzden önümüzdeki hafta izlenecek en önemli yer. Daha küçük periyotta bakarsanız şuranın bir oboya benzer bir yapı içerisinde olduğunu görüyoruz. Biraz daha kısa vade bakacağım. Özellikle vadeli işlem yapan kişiler için. Yani bazı tahtaların tepeden dönüş yaptıkları görülüyor arkadaşlar. Onu belirtelim. Şimdi Şimdi genel olarak bakacak olursak şu bölge EV sayımında 4 bölgesini andıran bir bölge. Ama bu 4 bölgesinin ne kadar süreceği, yani daha derin düzeltmeleri yapıp yapmayacağını henüz bilmiyoruz. Yani aşağı bölgelere kadar 4 sayımı bozulmadan gelebilir. Yani şu bölgeler ta 4000'li seviyeler görüldükten sonra da şu büyük çıkış hareketi başlayabilir. Orta uzun vadede her ne kadar borsalarda yukarı hamle beklesek de şimdilik zikzak aşağı eğilimli zikzak hattın olduğunu görüyoruz arkadaşlar. O yüzden piyasalarda tedbirli, temkinli olmakta fayda var. Yani şu direnç hattı henüz geçilmiş değil. Buranın geçilmesi durumunda hareket daha pozitif 6500'e gidebilir. O yüzden şu kırmızı hattı önce geçsin. Ondan sonra daha pozitif. Bunun üstünde de 5400 var. 5400'ü geçsin. Ondan sonra daha pozitif konuşmaya çalışırız. Şimdilik her yukarı çıkan hareketi satışla karşılıyor piyasa ve zayıf seyir ile koruyor. Cuma günü de oldukça zayıftı. Fed'in faiz kararından sonra piyasaların nasıl hareket edeceğini dikkatli izleyeceğiz. Yurt dışı piyasaların seyri de önemli olacak. Yurt dışı piyasalardaki satışların sertliği ve devamı ki biz geçmiş dönemde şu çıkış hareketinde yurt dışı piyasalardaki satışları hiç önemsemeden yukarı doğru gitmiştik. Ama burada bambaşka bir hikaye vardı arkadaşlar. Piyasalara düzenli bir para akışı söz konusuydu. Hem KKM'den gelen paralar hem borsaya yatırımcıların yönlendirilmesi piyasayı yukarı doğru taşımıştı. Ama günümüzde artık piyasayı destekleyecek o anlamda bir para yok. Yabancılar da bu arada piyasaya destek olmuşlardı. Büyük oyuncular, fonlar bu borsaya doğru bir akış söz konusuydu. Fakat şu anda hem seçim sınırları zamanına girilmiş olması hem de piyasaların negatif tarafa yöneliyor oluşu piyasadaki yurt dışı piyasalarının da hassasiyeti gündeme getirdi. Aynı şekilde Arjantin piyasasında da zayıflık dikkatinizi çekmiştir. Orada da yine her gün zirve yapan bir piyasa, aynı dönemde zirve yapan bir piyasa söz konusuydu. Onlar da bizimle beraber aynı dönemde bir üçgen formasyonu içerisine girdiler ve onlarda da ciddi bir düzeltme, tepeden aşağı yaklaşık %20-25'lik bir düzeltme yaptılar. Onlara kıyasla bizim şu anda düzeltmemiz son derece sınırlı. Sadece 5700-5200 arasında %10'luk bir düzeltme var ki normal potansiyelde 4500 seviyesi onlarla korele olmuş olsak oraya kadar gelme ihtimalini gündeme getirir. O yüzden arkadaşlar pazartesi ve salı takip edeceğimiz kısa vadeli pozisyonlara var. Onlara dikkat etmekte fayda var şu bölgeye. Şimdi bunu 5 dakikalık grafiklere alsak 5 dakikalıklarda daha küçük periyotta ne görünür? Ona şöyle bir bakalım arkadaşlar. Evet, 5 dakikalıklarda gap'li bir tam şu destek hattında bir kapanış oldu. Şimdi bu bölgeye bakacağız. Bir tepki hareketi gelebilir. Umut ediyorum 5200'e kadar bu bölge hızlı düştüğü ve işte açtığı yer 5200'e kadar gelebilir. Buranın altında ise ziraat yatırımın alımlarının olduğu bölge var. Normal şu formasyona bakacak olursak Şuradaki düşüş hareketine bir bakalım. Şöyle arkadaşlar. Bunun hedef seviyesi neresidir derseniz tam şu bölge yapıyor arkadaşlar. 5060 seviyesi. Yani şu hareketin devamı gelecek olursa 5060'a kadar piyasanın sarkması ve buradan destek bulması söz konusu olabilir. Oradan daha güçlü bir atak 5200'e kadar gelebilir. Bunu da unutmayalım. Şimdilik şuradayız. Buradan 5060'a kadar piyasa gelebilir ve burada tutunma çabası içerisinde olabilir. Ancak saatliklerin altında, 4 saatliklerin altında ve günlük ortalamanın altında hareket ettiğini unutmayın ve kapanış oldukça zayıf oldu ve şuradaki hızlı ivmeli 2 saatlik çıkışın devamı gelmedi. Üçgen her zaman yukarı kırılmıyor diye konuşmuştuk ve aşağı doğru kırdılar ve gün boyu da devamında hep satış getirdiler arkadaşlar. Satış geldi. Şimdi bu bölgede tutunup tutunmadığı dikkatlice izlenecek. Benim tahminim ilk etapta bir tutunma çabası olacaktır. Bu buralar destek tutunma çabası olacaktır. Ama sonraki süreçlerde bu vadede vadeli piyasayı da biraz sonra açacağım. Daha negatif tabloları göreceğimizi, hedef değerlere kadar en azından gideceğini tahmin ediyorum. Burada hedef değerleri de gündeme getirecek olursak bizim işte hat olarak belirlediğimiz, bunu 15 dakikalığa çevireyim. Bir mavi hat ve bir pembe hat, kırmızı hat var arkadaşlar. O hatta doğru bir geri çekilme gündeme gelebilir. Beklentim o şekilde. Daha önce şu bölgeden gelen hareketin hedef değeri şurası arkadaşlar. Yani orta uzun vadede şuraya doğru bir yönelişi görmemiz mümkün. Buradan bir destek gelebilir ama hedefin şu kırmızı hat olduğunu düşünüyorum. Yani 5500 seviyeleri vadeli piyasada bu vade içerisinde görebileceğimiz yer diye tahmin ediyorum. Şimdilik vadeli piyasa şu bölgede tutundu. Burada bir tutunma çabası. Pazartesi günü bir tepki hareketi gelirse eğer şuradan onay mahiyetinde, sonraki süreçte ise bu hareketin devamı aşağı mavi hat olması ihtimali çok yüksek. Eğer aşağılara gelecek olursa burada bu sefer zikzak yapacaktır arkadaşlar. Yöneliş buradan tepki gelecektir. Beklentim o zaman 5800'ü, yani şu bölgeden değecek olursa bu sefer tekrar 5800'ü görmesi şeklinde. Yani iki taraflı hareketi izlemek gerekir. Şu bölgeyi kısa vadede geçmesini beklemiyorum 5800 hattını. Burası önemli bir direnç. Yukarı giden hareketleri piyasa yine satış yönlü değerlendirecektir diye tahmin ediyorum. Ana rotanın ise şu bölge olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Söylediklerim yatırım tavsiyesi değil. Genel olarak sizi de çok yormamak adına kısa bir analiz yapmış olalım. Grafik okumadır, bilgi vermedir. Yapısal analiz modelinin temel dinamikleri bağlamında piyasaları değerlendirmek, önümüzdeki dönemde neler olabilir, onun analizini yapmak şeklinde. Ons altın ve ons gümüşte yükselişlerin devamını bekliyorum arkadaşlar. Kademe kademe. Yalnız ons altında 2000 seviyesi kısa vadeli bir direnç olarak takip edilebilir. Oradan minimal de olsa bir düzeltme bekliyorum 2000 seviyesinde. Hızlı bir çıkış kaydettik. Önümüzdeki hafta 2000'li seviyelerin üzerine olan hareketlerde ons altında bir geri çekilme beklerim. Ons gümüşte ise 23'lü seviyelerden satışların gelmesini bekliyorum. Orta vadede ise ons altın nasıl 1960'ı geçtiyse ons gümüşün de 24 seviyeleri geçerek 27 ve 28'i hedefleyeceğini tahmin ediyorum. Bitcoin'de de 27-28 bandı hedef görüldü. Bundan sonraki süreçte orada da kısa vadede bir düzeltme göreceğini tahmin ediyorum 24'lere kadar. Daha sonraki süreçte ise 35 38 noktaları hedef olabilir. Onları da ilave etmiş olalım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.